Eğirdir Belediyesi çiftçiyi destekliyor. Başkan Özer'in öncülüğünde Eğirdir tarımda yenilikçi adımların örnek ilçesi oluyor. Isparta'nın Eğirdir ilçesinde alternatif tarım ürünlerinin üretimi yaygınlaşıyor. Bir zamanlar yalnızca elma üretimiyle tanınan Eğirdir, bugün Eğirdir Belediyesi ve Belediye Başkanı Mustafa Özer öncülüğünde safran tarlalarıyla da umut yeşertiyor. Geçtiğimiz yıl safran üretiminin teşviki konusunda çiftçilere öncülük eden Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer, bu yılda elde edilen üretim sonuçlarını yerinde inceledi. Başkan Özer'e Eğirdir Kaymakamı Ömer Çimşit, Eğirdir İlçe Tarım Müdürü Ramazan Taran ve Serpe Köyü Muhtarı Ahmet Şenol da eşlik etti. Ziyaretin ilk durağı üretici Abdullah Gök'ün ürettiği üretim çalışmaları oldu. Kaymakam Çimşit, Başkan Özer ve beraberindeki heyet safran üretimini yakından inceledi. Safran üretiminin bölge ekonomisine katkısı ele alındı. Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer, elma üreticisini desteklemeye devam edeceklerini, bunun yanında az su isteyen ürünlerin üretimi için de katkı sunacaklarını söyledi.
Eğirdir Belediye'mize ait olan Park ve Bahçeler Müdürlüğümüzde safran dikimi etkinliği gerçekleştirmiştik. Bununla birlikte tüm köylerimize, tüm üreticilerimize biz e, safran soğanlarını hep birlikte dağıtmıştık. Bununla e, birlikte ben bu safran üretimini gördükçe ziyadesiyle mutlu oluyorum. Ziyadesiyle memnun kalıyorum. Çünkü çiftçilerimiz de Eğirdir Belediye'mizin, Eğirdir Kaymakamlığımızın, Valiliğimizin, İlçe Tarım Müdürlüğümüzün ve İl Tarım Müdürlüğümüzün öncülüğünde başlatmış olduğumuz bu güzel projede hepinizin de gördüğü gibi, öyle değil mi Sayın Muhtarım? E, çiftçilerimiz de bize örnek alaraktan bizim öncülüğümüzde bu e, tarım, bu farklı ürün alımını başladılar. Bu işin, safranın merkezi İran. Eğer ki biz akıllı tarım yapabilirsek, teknolojik tarım yapabilirsek, bu işin bilenlerinin, bilinçli olanların, tarımdan gelen yetkililerin sözlerini dinler isek biz hızlı bir şekilde İran'ı geçebiliriz. Tabii ki gölümüzü de korumak istiyoruz. Ama bununla birlikte çiftçimizi de korumak istiyoruz. Ciddi sayıda elma üreten çiftçimiz var burada. Onların da rızık kapısı. Tabii ben şunun altını çizmek istiyorum özellikle. Biz asla ve asla elmadan vazgeçelim istemiyoruz. Elma üretimi bölgemiz için çok ciddi bir gelir kaynağı.
Aynen.
Bununla birlikte tabii biz elimizden geldiğince yerel yönetim olarak, Eğirdir Belediye Başkanlığı olarak Elma üreticilerimize sonuna kadar yine ciddi destekler vermeye devam edeceğiz. Ama bununla birlikte ne yapacağız? Kurakçıl tarım, susuz tarım, çok az su isteyen tarım, bitki, ürün çeşitlerinde alternatif ürün olarak desteklemeye devam edeceğiz. Oldukça değerli bir ürün, bir bitki. E, bence ilçe tarım müdürlüklerimizden, il tarım müdürlüklerimizden, tabii ki Eğirdir Belediye'miz, Park ve Bahçeler Müdürlüklerimizden e, teknik destek alabilirler, profesyonel destek alabilirler. Ben tüm üreticilerimize safran bitkisiyle tanışmaya davet ediyorum.
Öte yandan Eğirdir Belediyesi, tarımsal üretimde çeşitliliği artırmak ve bölge çiftçisini desteklemek amacıyla önümüzdeki dönemde de üreticilerle işbirliğini sürdürecek.